Karın germe ameliyatı sonrası nelere dikkat etmeliyiz? Karın germe ameliyatında sizi iki gün hastanede tutacağız ve üçüncü gün taburcu edeceğiz. Genelde drenleri çekip taburcu ediyoruz ama bazı hastalarımızda drenle beraber de taburcu edebiliyoruz. Eğer dreniniz varsa dren çekimi için sizi dördüncü günde kliniğimize davet edeceğiz. Biz izin verene kadar duş almayacaksınız. Yaraya su değmesini istemiyoruz. Verdiğimiz ilaçları düzenli olarak kullanacağız. Diyetimize dikkat edeceğiz. Özellikle kabızlığa sebep olacak şekilde beslenmeyeceğiz. Karın ön duvarındaki kasları da onardığımız için özellikle karın içi basıncının artmasını istemiyoruz. Yürürken hafif öne eğik olarak yürüyeceğiz. Yattığımız zaman ya başımızı kaldıracağız ya da dizlerimizin altına bir yastık koyup yine karın bölgesini rahatlatacağız. Ağrılarınız dört beş gün sürebilir. Bundan sonra rahatlayacaksınız ama ağrı bitince de yine hareketlerimize dikkat edeceğiz. Aşırı hareketlerden kaçınacağız. Vücudu aşırı derecede yormayacağız. Spor aktiviteleri kesinlikle biz izin verene kadar yasak. yedinci günde klinikte görüşmek üzere.